Bugün akşam 7'de Türkiye'ye uçuyorum, İstanbul'a. Ama bundan önce evi güzelce temizliyoruz ki eve geri geldiğimiz zaman mutlu hissedelim kendimizi. Haydi bakalım, sabah temizliği başlasın. Abi kahve içmezsem hiç kendime gelemiyorum, uyanamıyorum ya. Aranızda var mı öyle insanlar? Ben sanırım onlardan biriyim. Ben bir kahve bağımlısıyım. Öncelikle mutfaktan başlayacağım. Çünkü tezgahım çok pis. Şuna bakar mısınız yani? Bilmiyorum. It's on fire. Şu an gidip bir saçlarımı kestireceğim. Bir fresh cut gerekiyor bence. Türkiye'ye gideceğiz. Yakışıklı oğlum. Eğer Abu Dhabi'de arabanızı bu olmadan 10 dakika bile dışarıda bırakırsanız sizi bekleyen şey pek hoş olmayacaktır. Hello. Yaklaşık 2 kiloluk hurma aldım ve bunu görmeniz gerekiyor. Buradaki süpermarketlerde gerçekten aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Şuna bakın. Abi kurutulmuş domates var yani. Aşağıda turşular falan var bizim. Türlü konservesi, közlenmiş patlıcan. İtalya'da yaşadım, İngiltere'de yaşadım. Böyle bir şey görmedim.
The Maharaja of Indian cuisine.
مربوطة أثناء الجلوس تحسبا لحدوث أي مطبات هوائية. Expected turbulence. As a reminder.